On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair, au sacré Lucky Luke. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. Oh sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Evinden uzakta bir tren vagonunda uyuyan bu adamı görüyor musunuz? Onun için oldukça yorucu bir yolculuktu. Sevgili atı Düldül'den söz etmiyorum bile.
Birinci sınıf sayılmaz ama çok rahat olduğu kesin.
En iyi arkadaşım Red Kit de bu trende ve ona yetişebilirsem beni ödüllendireceğine eminim.
Kendini yorgun mu hissediyorsun yabancı?
Evet, adım Red Kit.
Gerçekten çok şanslısınız Bay Kit. Çünkü Philadelphia'dan gelen ben Doktor Baker size ünlü iksirimden bir şişe takdim edeceğim. Sırt ağrılarına, romatizmaya, mide bulantısına, sindirim ve daha...
Broken Sperm!
Tabii baş ağrısına da sizin için yarı fiyatına.
Şu işe bak, çok güçlü bir ilaç. Sağlığımın yerinde olması büyük bir şans. Gidip Düldül'ü alsam iyi olacak.
<laughs> Yakalayacağımı biliyordum. Şimdi dinlenerek yolculuk edebilirim.
Herkes aşağı! Son durak Broken Sperm!
Gidelim Düldül.
Herkes dışarı derken seni de kastettim.
Bekçi köpeğimiz Rintintin'in nerede olduğunu merak ediyordum ben.
Evet öyle. Keşke daima merak etseydik.
Ha, burası huzurlu görünüyor. Sanırım Vahşi Batı'yı çok seveceğim. Buffalo ve Rodeo ülkesi.
Hey, bu kadar erken Vahşi Batı deme dostum.
Cesaret kırıcı sözler mi duydun?
İşte Tenderfoot. Onu Vahşi Batı usulüyle karşılayalım.
Aha, ilk müşterilerim. Evet beyler, bu gördüğünüz şişeyle eğer...
Aa, Düldül, görünüşe bakılırsa doktora geleneksel karşılama töreni düzenlemişler galiba. Ya!
Başını dik tut Acemi çaylak, biraz eğleneceğiz.
Eğlence bitti çocuklar. Sizi bir yere bırakayım mı Doktor Baker?
Vahşi batıdan sıkıldım. Beni tren garına bırakın. Yeniden doğuya döneceğim.
Hiç kibar bir insan değil. Benim üstümden geçti.
Tenderfoot'a hoşça kal dedikten sonra kasaba dışına doğru yol aldım. Eski bir dostumla vedalaşacaktım.
Evet dostlarım. Broken Spoon bir vatandaşını daha kaybetti.
Evet. Red Kit de dostunu kaybetti.
Bu tür sahneler beni her zaman etkiler.
Bay Red Kit, benim adım Jefferson. Her zaman iyi bir avukattım. Ha, yoksa bazı yıllar iyi bir avukattım mı demek gerekiyor.
İkisi arasında bir fark görmüyorum ben.
Sizi bırakmamı ister misiniz? Arabam hizmetinizdedir.
Ne kadar ürpertici.
Teşekkür ederiz. Ama bu dünyada olmaz. Ya da senin arabanla olmaz.
Hayatımda bir kez olsun birini kasabaya bırakmak isterdim.
Bıraktığın için teşekkür ederim Red Kit.
Bu iş bir sona ersin. Bir daha onunla gitmeyeceğim.
Bu acelemiz nedir patron? Bölgedeki çiftliklerin büyük kısmını ele geçirdik.
Çok doğru. Ve geriye bir tek çiftlik kaldı. Bana boş yere Jack Rabbit demiyorlar.
Evet, o yaşlı keçi bu bölgenin en büyük çiftliğini elinde tutuyor patron.
Dikkatli ol patron, bu yaşlı dostumuz oldukça tehlikeli olabilir.
Sen mi? O dağ adamı mı? Ha, o yaşlı bunak beni korkutamaz. Elbette biraz tetikte olmak iyidir.
Davetsiz bir konuktan daha çok nefret ettiğim bir şey varsa o da 3 davetsiz konuktur.
Patron, hadi gidelim buradan.
Bir tek şanslı atış beni çiftlik sahibi yapabilir. Bu ok ters yönü gösteriyor. Yeah!
Şu işe bak. Silah sesleri duydum galiba.
Ve Betty'nin çiftliğinden geliyor.
Başı belada gibi. Yaha!
Oh, keşke bunu yapmasaydın.
Evet, işte yine aynı çete. Jack Rabbit, Betty'nin çiftliğini çalmaya çalıştığını çok daha önceden bilmem gerekirdi ahbap.
Aa, bu iyi insan bana eğrinde yer ayırmış. Hemen atlayayım.
Korkarım Betty'nin çiftliği kesinlikle sana kalmayacak. Yeni gelen bu telgrafa göz at.
Ne? Betty'nin İngiltere'deki yeğeni çiftliğin sahibi mi oldu?
Evet, sabah treniyle buraya geliyor. Benim adım Red Kit ise almaya geldiği şeyi aldığını göreceğim.
Hazır olun çocuklar. Tren zamanında geldi. Betty'nin yeğenini Broken Sperm'e geldiğine pişman etmemiz gerek.
Evet, kuyruğunu arkasına kıstırıp geldiği gibi İngiltere'ye geri dönecek.
Ve patron da çiftliği alacak.
Broken Sperm! Adımınıza dikkat edin. Sen de yeni konuk adımına gerçekten dikkat et.
Yeni konuk mu? İşte o.
Tanıştığımızı hiç sanmıyorum.
Yakaladım.
Hadi suya sokalım.
Buna gerek yok. Londra'dan ayrılmadan önce banyo yapmıştım.
Broken Sperm'e gelmekle büyük bir hata yaptın Batman.
Batman mı? Kim ben? Korkarım beyler, bir hata yapıyorsunuz.
Uşağım çok doğru söylüyor. Aradığınız Batman gördüğünüz gibi benim.
<laughs> İşte gerçek bir acemi çaylak. Yakalayın. <laughs> Tamam çocuklar, şuna dersini verin.
Ah evet. Bu işlerin böyle yapıldığını okumuştum. İzin verirseniz bir dakika. Jasper, şunları benim için tutar mısın?
Nasıl isterseniz efendim.
Pekala çocuklar, işini bitirelim.
Giysimin ütüsü bozulacak.
Lütfen biraz daha dengeli fırlatın.
<laughs> Adamı duydunuz. Biraz daha hızlı fırlatın şunu. <laughs>
Çok daha iyi. Teşekkür ederim. Oxford'daki jimnastik günlerinden bu yana bu kadar eğlenmemiştim. Ah, bu daha iyi.
Patron, ben yorulmaya başladım.
Bunları bir yerden gözüm ısırıyor gibi.
Bir dakika Red Kit. Yaşlı Batman çiftliği ona devretmeden önce yeğeninin bu işe uygun olup olmadığını görmek isterdi.
Hadi çocuklar, bu kibar bir numara gösterelim.
İşe yaramaz. Bunun farkına bile varmaz.
Evet, faydası yok.
Ben de onunla yalnız ilgilenirim.
Gel Jasper. Bu iyi kasabalılar beni sevdiler ve...
Sanırım o kadar çabuk değil efendim.
Ona ne diyorsun acemi çaylak?
Oldukça heyecan verici. Bu kayalık arazi sanırım meydan okumak anlamına geliyor.
Ve bu acemi çaylak sayesinde ben bu işe el atmam gerektiğini anladım.
Oldukça iyi. Çiftliği ona güvenle teslim edebilirim.
Çok iyiydiniz efendim.
Teşekkür ederim Jasper. Ama bu işin hakkını bu beyefendiye vermeliyim.
Adım...
Red Kit.
Evet.
Bu işe burnunu sokmayı bırak kovboy.
İşte eğerinde yeri olan o iyi kalpli adam. Hıp. Ama bütün eğeri bana bırakması gerekmezdi.
Bunlar son sözlerim Red Kit.
Ne kadar kaba bir meydan okuma.
Bu senin için de geçerli acemi çaylak. Bu çiftlik mutlaka benim olacak. Ve hiçbir şey beni durduramaz.
Bütün valizleri yükledim efendim.
Çok iyi Jasper.
Hadi artık bir an önce yola çıkalım.
Pekala evlat. Devam et. Beni duymadın mı? Devam et.
Onu aldırma. Bu kasabada yeni.
Emrime uyman gerektiği konusunda ısrar etmeliyim.
Dediğimi tekrarla. Hadi oğlum diyeceksin.
Hadi oğlum. Aman tanrım. O kadar hızlı dememiştim.
Harika, öyle değil mi? Şimdi dostlarımla birlikteyim.
Bu kadarı çok hızlı. Pekala evlat. Artık yavaşla lütfen. Durman konusunda ısrar ediyorum.
Olduğun yerde kal yabancı.
Bunu çok isterdim ama bu inatçı at beni dinlemiyor. Belki siz bana ne demem gerektiğini söylersiniz. Oh.
Aa! Elbette söylerim.
Teşekkür ederim efendim. Çok etkili bir sözdü. Bunu aklımda tutmalıyım.
Görüyorum ki ikiniz tanışıyorsunuz.
Çarpıştık demek daha doğru.
Evet Sam, Betty'nin yeğeni Waldo ile tanışmanı istiyorum. Yeni patronun.
Sizi bekliyordum Red Kit. İçeri gel evlat. Size etrafı gezdireyim.
Evet, yerleşmek için hazır olduğu belli oluyor.
Elbette hazır. Etrafı yeni toparladım daha.
Hizmetçiyle konuşmak zorundayım.
Ona bakıyorsun Jasper.
Evet.
Aman tanrım, bu iğrenç koku da ne?
Akşam yemeği soğanlı ve sarımsaklı.
Aa, aşçıyla konuşmak zorundayım.
Ona bakıyorsun dostum.
Aman tanrım.
Pekala Jasper. Sen evin temizliğini hallet. Ben de Red Kit'le birlikte biraz çevreyi gezeyim.
Artık hazır mısın Waldo?
Geliyorum Red Kit. Çevreyi dolaşmaya hazırım.
Ha? Hı?
Bence şöyle düşün. Sırtına çıktığın zaman ona bakman gerekmeyecek.
Hadi Düldül.
Hadi Düldül, hadi.
Hadi Düldül adında yeni bir oyun oynuyor olmalılar.
Batman o kırmızı ceketle gerçekten komik görünüyor.
O ceket bana bir fikir verdi. Ondan bu sefer kurtulacağız.
Evet Waldo. Bu gördüğün yerler sadece sana ait.
Bu olağanüstü bir şey.
Hadi Düldül, çok eğlenceli bir oyunmuş doğrusu.
Bu çiftlik bu bölgenin en büyük çiftliklerinden biri dostum. Jack Rabbit'ın çalmak istemesine hiç şaşmamalı.
Bu imkansız. Hiç kimse bana kalan bir mirası elimden alamaz.
<laughs> Bu çılgın boğayı biraz sakinleştirelim baylar.
Aa, büyük boynuzlu bir köpekçik. Belki hadi Düldül oynamak istiyordur. Çok sert oynuyormuş.
Bana kalırsa bu öfkeli boğa benim üstüme doğru geliyor dostum. Oh!
Yukarıda emniyette olmalıyım. Düşündüm de yanılmış olabilirim.
Bu boğayı geldiği yere göndersem çok iyi olacak.
Ya, bu bizim Red Kit değil mi?
Evet, bu umduğumdan daha iyi. Bu sefer Red Kit'ten de kurtulacağız.
Oo, sakin ol oğlum, sakin ol.
İyi bir gösteri olduğunu söylemeliyim. Yapabileceğim bir şey var mı?
Evet, onu yatıştırmak için üstündeki kırmızı ceketi çıkar lütfen. Ben de boğayı bırakayım.
Onör duyarım.
Hey, oh,
Aptal!
Mamanız hazır, gelip alın.
Sanırım yemek hazır demek istedi efendim. Akşam yemeği hazır efendim. Ama bu yemek servisinden üzüntü duyuyorum.
Hadi getir, çok acıktım. <laughs> Söyler misin, bu nedir böyle?
Yaşlı Baddy'nin en sevdiği şey yılan yahnisi ve kaktüs salatası.
Oh, tuhaf. Sandığım kadar aç olmadığımı fark ettim.
Ama şu işe bak. Bu iyi insanlar yemeklerini benimle paylaşıyor. İğrenç bir şey. Ama biz köpekler yemeği geri çeviremeyecek kadar kibarız.
Yemek partisinden sonra Waldo ile ben çiftliği çalıştıracak birini bulmak için kasabaya doğru yola koyulduk. Waldo'ya yol boyunca vahşi batıyı gösterme fırsatı buldum. Hey, bir vahşi batılı gibi giyinmene gerçekten sevindim ben Waldo.
Her zamanki kostümüme benzemediğini söylemeliyim.
O giysilerden daha iyi olduğu kesin.
Düldül'le ben Jack Rabbit'in kasabada Waldo'ya daha çok sorun çıkarmak için beklediğini biliyorduk tabii.
Dinleyin çocuklar. Waldo denen için daha çok sorun çıkarmak istiyorum. Yani buraya geldiği zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Bize güvenebilirsin.
Onun işini bitireceğiz.
Güvenebilirsin.
Güzel. Bunun geldiği yerde daha çok var.
Tabii o kurtulursanız.
Bir tane daha alır mısın Jack?
Üzgünüm dostum, gitmeliyim. O özel şişeyle yakından ilgilen.
Bu taraftan Waldo. Belayı hissedebiliyorum. Adımına dikkat et Waldo.
İyi akşamlar baylar. Çiftliği çalıştıracak kapasitede iyi bir kahya arıyordum. Ücreti oldukça iyi ve her gün tam 3 öğün yemek var.
Ya tamam çocuklar, bu acemi çaylağı buradan gönderelim hemen.
Ah, ıskaladın. Oldukça yavaş olduğunu söylemeliyim.
<laughs> Oldukça çevik birisin Waldo.
Okulda bale derslerine katılmıştım.
Hey, gittiğin yere dikkat et. Az önce Jack'in özel şişesini kırıyordun.
Kendi adına oldukça iyiydin ortak.
Pek sayılmaz. Gömleğimin arkası biraz tozlandı. Üstelik ütüsü de bozuldu.
Gelip sabah mamanızı alın.
Sanırım kahvaltı hazır demek istedi.
Tamamen bunu demek istedim.
Bardaki heyecanlı kavga sanırım iştahımı arttırdı.
<laughs> Gerçek bir kovboy olmaya başladın Waldo.
Gerçekten çok naziksin Red Kit.
Kahvaltınızı Sam hazırladı efendim. Bu servisi yapmaktan bir kez daha üzüntü duyuyorum. Haşlanmış yumurtayla katılaşmış olan viski. İşte kahvaltınız efendim.
Biz köpekler kahvaltıyı çok severiz. Hey, ama bizlerin de bir dayanma sınırı var. Taş değiliz ki.
Waldo'yla ben malzeme almak için kasabaya gittik. Tabii kahvaltı için de.
Unutmayın efendim, sandviç için bana söz vermiştiniz. Bir tane de Londra gazetesi için.
Elbette Jasper, sözümü tutacağım. Ho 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 kovboylar.
Ha, olamaz.
İşte orada, hadi.
Söyler misin, kovboylar her zaman pusuya düşerler mi Red?
Evet, gidip Şerif'i bulsak çok iyi olacak. Hadi Züldül.
Çılgına dönmeye gerek yok. Kendi adıma üstüme düşeni yapıyorum.
Şerif, bela bu tarafa doğru geliyor. Pusuya düşürüldük.
Evet, görevinizi yapıp o yol kesenleri tutuklamanız için ısrar etmek zorundayım Şerif.
Tutuklayacağım. Eller yukarı.
Bana neler olduğunu söyler misin lütfen Şerif?
Sana neler olduğunu söyleyeyim. Jack Rabbit nehirde pusuya düştü ve bu bir kaza değil.
Evet, şapkasını bulduk ve yanı başında da bu vardı.
Aa, sanıyorum bu benim özel kırbacım.
Ha, gördünüz mü? İtiraf ediyor. Onu içeri at, içeri.
Bir dakika beyler. Waldo sabahtan beri benimle birlikteydi.
Onu da tutuklayın.
Görünüşe bakılırsa başımız beladaydı. Evet.
Dediğim gibi Red Kit, bu yaptıkları yasa dışı bir iş.
Evet, başımız gerçekten belada.
Hakikaten. Çay saatine az kaldı ve daha kahvaltı bile yapmadık. Çok kötü bir gün.
Şu işe bakın. Çay saati geldi ve efendim hala dönmedi.
Ah, belki senin bisküvilerinden bir parça alabilirim. Ah. Hey! Sandviçimle döndüler.
Aa, şu işe bak. Boş eğerler. Atlardan biri de Düldül. Red Kit'in başı belada olmalı.
Efendimin başı dertte. Aman tanrım.
Başlarının belada olduğunu anlamalarına sevindim. Bunca yolu boşa gelmemiş oldum değil mi?
Duruşmamız başlamak üzere. Ayağa kalkın. Saygıdeğer yargıç George duruşmayı açıyor. Başlamadan önce kasabamızın örnek vatandaşı Jack Rabbit adına saygı duruşunda bulunalım.
<laughs> Her zaman bu özel şişeyi saklamamı isterdi. <laughs>
Bak bu çok ilginç.
Bugünkü duruşmamızda Waldo Batman ve suç ortağı olan Red Kit cinayetten yargılanacak baylar.
Aman tanrım, burnuma pis kokular geliyor dostum.
Evet, başları mutlaka belada. Bunu Red Kit'e ver.
Bir bisküvi mi?
Evet, üstünde bir mesaj var. Ben Düldül'ü arka tarafa götüreceğim.
Affedersiniz, izninizle özür diliyorum. Aman tanrım, bu mesajı nasıl ileteceğim?
Affedersiniz, izin verir misiniz lütfen, sakıncası var mı?
Kriket günlerimi artık geride bıraktım ama başlıyoruz.
Bir bisküvi mi? Düldül arkada seni bekliyor.
Zaman doldu. Saygıdeğer jüri üyeleri sanıkları suçlu buldular mı?
O ikisi de suçlu.
Sen onları oyalarken ben bir şeyler düşüneceğim Waldo.
Benim için zevktir Red Kit. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Ben o nehir kıyısına hiçbir zaman gitmedim ve...
Evet Düldül.
İnsan hiç olmasa bir merhaba der.
Aman tanrım, Red Kit kaçıyor.
Onu sonra yakalarsınız. Önce işini bitirelim hadi.
Sence Red Kit planımızı anladı mı?
Gidip patrona söylesem iyi olur.
Planım işe yaradı Düldül.
Bütün bu koşturmaca iki blok öteye gitmek için miydi? Yürüyebilirdi.
Red Kit kaçtı patron. Sence planımızı anlamış mıdır?
Heh, beni bulamadığı sürece hiçbir şey ispat edemez.
Seni şimdi buldum işte.
Seni sersem! Red Kit buldu beni. Onu yakala.
Silahım nerede?
Bir sakıncası yoksa ben aldım. Şimdi Şerif'in yanına gidiyoruz beyler.
Önce hala yaşadığımı nasıl anladığını söyler misin Red Kit?
Basit. Özel şişeni ilk gördüğümde neredeyse doluydu.
Ama bugün bitmek üzereydi. O şişeden içen tek kişi sen olduğundan senin hala yaşadığını anladım ahbap.
Zekisin Red Kit ama yeterince zeki değilsin. Eller yukarı.
Biraz yavaş ol evlat, yoksa gökyüzüne uçarsın.
Ellerini kaldır dostum.
Ellerinizi kibarca yukarı kaldırın. Teşekkür ederim.
Aa, demek herkesin geldiği yer burasıymış. Ve yeni bir oyun oynuyorlar. Onlara katılmayı çok istiyorum.
Aa, aman tanrım, teslim oluyorum. Biri bana silah dayadı.
Silahını düşürdü, yakalayın.
Oldukça iyi dövüşüyorsun Jasper.
Teşekkür ederim efendim. Siz de fena sayılmazsınız. Sanırım yine üstümüze geliyorlar. Hadi.
Ama onlar için hazırız dostum.
Aslında bu oyun başlangıçta bu kadar sert görünmüyordu.
Yardım edelim mi Red Kit?
Yardımınız için minnettarım çocuklar ama işler oldukça yolunda görünüyor. Şerif ve yargıç Jack Rabbit'ın oynadığı bu oyundan hiç hoşlanmadılar ve onlara bir yasa kitabı fırlattılar. Waldo'ya gelince kısa zamanda Broken Sperm'ün en saygı duyulan vatandaşı oldu kendisi.
Senin sayende Broken Sperm'ün en saygı duyulan vatandaşı oldum Red Kit.
Sen ve adamın Jasper. Ha? Jasper? Sam! Neler oluyor burada?
Söyler misin Jasper, bütün bunların anlamı nedir?
Sorularınız sona erdiği için tatile çıkabilirim diyorum efendim.
Evet, Jasper ve ben altın aramaya gidiyoruz.
Vahşi Batı'da dedikleri gibi her tepenin altında altın vardır.
Bisküvi alır mısın Jasper?
Teşekkür ederim Sam. Altınları ve midemi korumak zorundayım.
Evet, bol şans. Görüşürüz. Söyler misin Red Kit? Sence zengin olurlar mı? Red Kit, neredesin? Neredesin Red Kit? Red Kit!
Ben yalnız bir kovboyum ve evimden çok uzaktayım.
Oh, nihayet o köpek rintintinden kurtuldum. <laughs>
Buradan hemen gitmem gerekiyor. Çünkü bu bisküvilere dayanamıyorum.
Poor lonesome cowboy, I'm a long, long way from home. And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun.
Dum-dee-dum-dum. Lonesome cowboy, you've a long, long way to roam, to roam, to roam.